Ben köpek balığı söyledim arkadaşlar. Bunlar cam göz köpek balığından yapılıyormuş.
Hiç iç açıcı durmuyor.
Küçük. Ortada bir tane tapas. Günaydın. Ee, buenas noches <laughs> demeyeceğim. yirmi dört. Ee, Malaga sokaklarındayız. Şu an Barcelona'ya indik. Sonunda Lizbon'dayız. Portekiz'in kalbinde. Bu Espanya meydanına gidip sonra Salvador Kilisesi'ni görüp artık bir yemek yiyelim. Zaten saat şu an beş. Tek güvencem burada me- mekanlar, yani bu tarihi yerler geç açılıyor. Tek güvencem o. Bak Fransızlar galiba konuşmaya başlan. Şunlar bence Fransızlar. Bana öyle geldi. Daha gırtlaktan konuşuyor gibilerdi çünkü. Düz mü? Nereden Aydan? Düz. Yani şu sağdan düz. Buradan mı? Soldan düz o zaman. Burası Alfonso Oteli. Alfonso bir sayı var sonrasında ama o sayıyı bilmiyorum. Roman rakamlarıyla yazılmış, Roma rakamları. Öyle yani, burada o otel var. Bu otel tarihi bir yer. Bu otelin içinde herhalde bir tane de barı var. Şurada gözüküyor. Bu Alfonso Otel'in başka ne özelliği olduğunu bilmiyorum. <laughs> Her zamanki gibi sıfır bilgiyle geziyoruz. Evet Aydan, kameranın önüne geçmek ister misin? Aydan, sen gerçekten Aydan'dan aldım.
Bunda mı?
Bunu demek zorunda kaldım bak. Beni bıraktın. Beni mecbur bıraktın.
Yani gerçekten.
Hayır hayır. Bu yanda süslü bir bina var. Bu bina böyle. Aydan, bu yandaki binanın adı ne? Bir şey de bilsen keşke Aydan. Oo, bu yandaki binanın adı ne var? Artık seni darlayacağım.
Bunu da alama.
Oo. Anca resim çek ha. Bu sene daha fazla. Ha, sağda at arabaları var da burada at arabasıyla da gezebilirsiniz. At arabasındaki adam, yani kullanan şey dedi. E, bir gecedeki bir ge- Ha, burası üniversiteymiş.
Üniversite, ya üniversite bu. Hayır hayır, burası Sevilla Üniversitesi.
Ha, burasıdır. Burası Alfonso Oteli, bu sol taraf. Burası Sevilla Üniversitesi.
Hayır, Sevilla Üniversitesi yazıyor solumuz için.
Emin misin burası? Çünkü Alfonso Oteli. Binen adam da öyle şey yaptı, gösterdi. Bu at arabası kullanan adam.
Sevilla Üniversitesi.
Olabilir. Tam önümüzdeki Sevilla Üniversitesi sanırım. Aydan öyle diyor. Bu Alfonso Oteli'nde de bir gece çok pahalıymış. Adam yüz mı one thousand mı euro dedi, bir şey dedi. dokuz yüz mı dedi. Tam da dinleyemedim ama bir rakam söyledi yani. One night dedi. Pahalıdır yani. Torin bak, kartallar geliyor. Ya.
Hiç Hobbit de izlemedin yani. Yüzüklerin Efendisi'ni geçtim. Anladım. İspanya Meydanı'na geldik. Tam karşımızda kaldı. Şu an yine ışık bekliyoruz. Şurada. Şurada kırmızı yanıyor. İspanyol Meydanı'na vardık. Las Amigos. İçi küçük bir Venedik gibi. Gondollara falan. Gondol diyemem de tekneler var. Onlara binilebiliyor herhalde. Tam bir İspanyol rüyası. Kendileri çekebiliyorlar mı? Para veriyorsun değil mi galiba çekmek için?
Ha?
Kendi, bu kayıklara binmek için para veriyorsun herhalde ama kendin çekiyorsun. İşte bu biraz romantik sayılabilir. Faytonla gezmektense. Burada
Evet, beni kim çekiyor burada?
evet, Aydan elinden öpüyor ama. Yoksa profesyonel kameramanınız olarak.
Hangimizi istiyorsun? Beni.
Oo, tamam, buraya kadar mı?
<laughs> Geç.
Her şey bitti artık var.
Abi yeter.
Ben gidiyorum. Buradaki soldaki her resim İspanya'daki bir şehri temsil ediyor. Aydan, burada tarihi bir bilgi anlatıyoruz ya. Gel, gelip dinlesene, faydalansana. Bak burada Alicante adında bir tane şehir var, onu temsil ediyor. Şey, sağ taraftaki her şehir farklı İspanya'daki bir şehri, bir eyaleti. Aslında İspanya'da eyalet sistemi var. Ama eyaletlerin içinde büyük şehirler de var. Alicante bir eyalet değil diye biliyorum ama yine de önemli bir şehir. İspanya'da Valencia'nın orada. Şurada Barcelona'nın şeyi var. İspanya Meydanı adını herhalde burada bütün İspanya şehirleri olduğu için buradan geliyor. Bu Barcelona'nın resmi böyle çok hoş. Hatta altında Barcelona'nın bulunduğu eyalet Katanya mıydı, Katalonya mıydı? O tarz bir adı var bu eyaletin. Eyaletteki konumunu göstermiş. Biraz Barcelona'nın İspanya'daki gücünü altını çizmiş gibi. Burgos var. Bir sürü şey var. Efendim.
Kapının yerine oturacaksan gelsen.
Burada şehirler vardı İspanya'nın. Tam peki o zaman siz oturun, ben biraz dolaşıp sonra arar bulurum sizi.
Niye trip atıyorsun?
Trip atmadım ya, tamam. Ama moralim bozulmuş olamaz mı? Bu kadar zor mu?
Videoyu bir kapat, bir şey diyeceğim.
Neden? Küfür mü edeceksin yine?
Hayır, kapat.
Yeter artık ya. Bu kardeş zorbalığı bitti. Şu ileriden flamenko sesleri geliyor. Buradaki sokak flamenkosuna da bir bakalım. Güzel şeyler var. Buradaki sokak flamenkosunda bence. Bizim orada, bizim Malaga'da gittiğimiz de iyiydi ama ee, biraz kısa sürdü haliyle. Burada tam bir flamenko izleyelim bakalım.
Flamenco bir tık daha kendileri söylüyorlardı. Kenarda bir tane kadın, ortada da başka bir kadın dans ediyordu. Erkek flamenkocuları da vardı. Flamenco, pardon. Hoş yani, iyiydi, güzeldi. Ama çok uzun durmadım. Bu yapının içerisinde yürüyebilmek gerçekten hoş. Free Trade Zone diyor. Trade pazarlık ya da ticaret anlamına da geliyor. Serbest ticaret bölgesi falan diyor da bilmiyorum. Herhalde sokak satıcıları için mi? Öyle demiş ama işte satıcı yok. Bir tek su satan adamlar var, o kadar. O yüzden bilmiyorum ne kadar serbest. Gerçekten hoş. Şimdi artık burayı da gördüğümüze göre Ayda'nın yanına gitme zamanı geldi. Onlar Bahar'la birlikte oturuyorlar. İspanyol Meydanı'nın çevresindeki binanın üst katı da böyle. Ayda'nın yanına gideyim dedim ama dayanamadım. <laughs> Buraya geri geldim. Yani aslında zaten yürüyordum. Buraya da gireyim dedim. Beni biliyorsunuz yani genelde aklıma eseni yapıyorum. Ama iyi ki de çıktım. Buranın da ayrı bir manzarası var. Şurada parmaklıklı bir alan var. Girişe izin verilmeyen. Oraya da bir bakalım. Hah. Şimdi de şuradan aşağıdan meydana bir bakalım. İşte İspanyol Meydanı dediğimiz meydan bu arkadaşlar.
Aydanların yanına geldim. Şimdi Salvador Kilisesi'ne gidip ondan sonra yemek yemeye gidiyoruz.
Kızı anlat kızı.
Ya arkadaşlar yine kötü şeyler yiyeceğiz galiba.
Ee, ıspanaklı bir tane nohut yemekleri var. Onu tadacağız.
Ispanağı da sevmem ki. Ispanağı gerçekten kendi rızanıza para vererek yiyor musunuz yani?
Evet.
Abla yani sana da biz bir şey beğendiremedik.
Ispanak benim en sevdiğim yemek.
Balığı yemiyor, ıspanağı sevmiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Patatesi de sevmiyor.
Ha bak tavuk yedik mesela.
Patatesi, patatesi zorunluluktan yiyormuş arkadaşlar Bahar. Böyle bir şey olabilir mi ya?
O tavuk bu arada yani daha kötü yapamazlar. Ben bile daha güzel.
Burger'da asıl en sevdiğim şey bu hamburgercilerde. Patates yani ya. Tamam, eti de güzel.
Neyse ben yine akşam Mac gibi duruyor arkadaşlar.
Oha.
Ya ben size bir kısıtlama getirmiyorum.
Yok be, getiriyorsun diye demedim.
Yani.
Ama kadınları mutlu etmek gerçekten zor maalesef. Öyle diyebilir miyiz?
Sadece damak zevkim gerçekten Türk olduğu için yerelle ıspanak evde yerim ama mesela herkesin yaptığı ıspanak hoşuma gitmez, anladın mı?
Türkiye'de ıspanak pişirilmiyor be.
Evet bu arada.
Annemin yaptığı ıspanağı yerim zaten ki çoğu zaman diyette olduğum için yiyorum. Ama mesela İspanya'da niye yiyeyim? Yerel lezzet denemek istemiyorum.
Bu arada şöyle bir şey var. Bahar'ın dediğine bir noktada katılıyorum. Çünkü ıspanak inanılmaz topraklı ve çamur içinde büyüyen bir bitki olduğu için güzelce
Annem bir gün onu suda bekletiyor, üstüne sirke falan katıyor mesela.
evet.
Ve nohutu da bir tek babaannemden yerim. O da ayrı bir konu.
Hmm.
O yüzden bu konuda katılıyorum. Ispanak ne kadar güvenlidir, hijyeniktir emin değilim. Çamurlu kalma ihtimali çok yüksek.
Bilmiyorum işte, yiyeceğiz.
Ki bir ile on euro arasındaysa net o lezzetli değil.
Ben bir ile on euro arası ama burada zaten normal restoranlar, yani burada zaten normal restoranlar o fiyatta yani.
E tamam işte beş euroyu ona vereceğime giderim, Mac yerim.
yirmi beş euro değildir ama o yani işte. on euro, on dört euro falandır, bakacağız.
Misal verdim.
Evet. Bu da normal aslında abla, buranın normal ücretleri. Diğer yerler yirmi otuz euro olanlar daha lüks kalıyor.
Neyse umarım başka yiyebileceğim bir şey vardır menüde. Çünkü ikinci bir yere gitmek istemiyorum.
Şu yönden gideceğiz. Buluruz. Ayarlarız onu. Merak etme. Hadi artık yola devam.
Paraları sıfır. Paraları
Şu an kedi kardeşim beni ellinci defa gasp ediyor. Ama bütün param onda yani. Cüzdanı ona verdim. O kadar yani, artık daha <laughs> telefonumu istiyor herhalde.
Kamera sende.
Bilmiyorum ben ne yapacağım. Aha. Şimdi
Bu arada kilise kapalı da
Buradaki kiliseler geç, geç bile şey yapabiliyorlar yani, tuhaf. Buralar çok rahat bir ülke ya burası yani. Klasik kadın parfümü gibi koktu. Neyse, ne diyordum? Şu an Salvador Meydanı'na gidiyoruz. Oradan da Salvador Kilisesi'ne gideceğiz. Böyle yani. Güzel bir yolculuk oldu. Tabii İspanya, İspanya diyorum. Tabii Sevilla'da bir günümüz daha var. Bunlar Sevilla'ya Sevilla, hatta böyle Sevilla tarzı bir şeyler diyorlar. O tarz bir durumları var. Yanında çok güzel bir tapas bar var. Bizim gideceğimiz yer bir tık daha farklı tapasçı olarak. Buradan sonra tabii artık akşam meydanı var. Salvador meydanı da oldukça küçükmüş aslında. Bakalım kilisesi kapalı mı değil mi? Kilise gördüğünüz üzere kapalı. Yani giremeyeceğiz. Yarın da tekrar uğrar mıyız bilmiyorum. Çünkü çok kilise gezdik ya İtalya'dan beri. Artık biraz bir boğulma oldu. Ama katedralleri güzel gerçekten. Ee, yani yine gittiğimiz yerlerde büyük katedrallere gireriz ama artık
Sen de direkt kapalıymış. Bunu niye bakmadınız ki?
ama bana kapalı diye bir yazı gelmedi Google haritalardan. Ben Google haritalara tıkladığımda. Ama pazarları da kapalıymış. Ama nasıl pazarları kapalı oluyor?
Pazarları için turist almıyorlar.
Ayin olması lazım. Neden kapatıyorlar? Bilmiyorum. Buradaki her kilisede para alıyor arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Böyle tarihi olanlar. Ee, yedi euro galiba öğrenci, evet. yirmi beş yaşına kadar öğrenciye yedi euro. Normal ücret ne kadar? on üç euro yetişkinler için. Böyle. Oh, thank you.
Hiç iç açıcı durmuyor bu arada.
Bence çok iyi.
Durun. Güzel at.
Foto, abi dur elini çek de.
Tamam. Fotoğrafı çektin mi?
Ben fotoğraf çekmiyorum, ben video çekiyorum.
Ha, tamam.
Fotoyu aç.
Sen video çek. Tamam, şimdi videoyu al.
Bu ne?
Videodasın zaten.
Bunu açabiliyor muyum?
Ha, videoda mıyız? Arkadaşlar yemekler geldi.
Açabiliyorsun.
Aydanlar küçük parça kızarmış tavuk söylediler.
Baby tenders.
Çok da küçük küçük parça değil. Bahar abla dedi ki porsiyonları küçüktür, doymayacağız dedi. Buraya gelirken, ama porsiyonlar iyi. Ben köpek balığı söyledim arkadaşlar. Bunlar cam göz köpek balığından yapılıyormuş.
Hiç iç açıcı durmuyor.
Küçük. Ortada bir tane tapas, yani meze söyledik. Bu ıspanaklı nohut. Bana bence güzel olabilir. İlk bunu tadacağım. Ha, bu arada arkadaşlar şarap olarak da bunlar portakal şarabı yapıyormuş. Sevilla'nın meşhur. Onu söyledik. Bakıyorum şu an ilkine. Hmm.
<laughs> Beğenmedi.
Beğenmedin mi?
Şöyle böyle ya. Yani yenilir.
Kız soğuk meze değil mi bu?
Ama size bir şey söyleyeyim mi?
Bahar da beğenmedi.
Bence yemek ana yemekle beraber güzel gidebilir meze gibi. Ya da içkiyle.
Ben beğendim bu arada. Sarımsak var çünkü.
Evet, sarımsaklı. Şurada parçaları da var. Çek, yakınlaştır.
Sarımsak parçası.
Daha güzel yakınlaştırsaydın keşke de neyse yani biz burada profesyonel bir iş yapamasak da amatörce yapmıyoruz.
Ye ye şunu da ye.
Bunun dışında bu portakal şarabı aşırı lezzetli. Şimdi bir de en çok merak ettiğiniz kısma geliyorum. Köpek balığını yiyeceğim. Cam gözü.
Kılçık yoktur değil mi?
Sen şu şeyi bana verir mi?
Neye? Hayır hayır hayır.
Mayonezi. <laughs> Tamam. Bir dakika bıçakla yani tamam peki.
O değsin istemiyorum.
Tarator gibi kendi sosumla kendim şey yaptım. Şimdi tadıyoruz.
Onu da beğenmedi.
Hmm, düşünüyorum. Hafif acımtırak bir tadı var. Ama tadı bir tık tavuk gibi ama tam da değil çünkü ağızda hemen dağılıyor. Yumuşak bir eti var. O yüzden tarif etmek güç ama ben sevdim yani. Yani nasıl tarif edeceğim diye kara kara düşünüyordum. Ama gerçekten lezzetli.
Artık kapatıyorum.
Evet, artık kameramızın da yemesi lazım ha. Balık sevmiyor ama köpek balığı tadacak şimdi.
Balık seviyorum.
Ama sadece çok aramam falan diyor. Tuhaf bir ilişkisi var arkadaşlar balıklarla. Şaraptan da bir yudum al. Bence sevdiğin gibi ama ikna etmek istemiyorsun kendine. Öyle mi?
Tadı sucuk gibi.
Nasıl? <laughs>
Tadı aynı sucuk yani.
Ben bir şey benzetemedim, o yüzden şey oldu. Ağızda çok çabuk dağılıyor. Ye ye ye.
Güzel değil ama.
Ama sucuğu sevmez misin?
Sucuğu severim, sucuk gibi ama tam da değil yani. Böyle hafif garip bir tadı var.
Yumuşak dokusu. Bence o da çok iyi.
O da olabilir.
Ye, at ağzına, at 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 at. Bir, bir yudum da şarap al belki. Şarapla iyi olur.
Ay kraker.
Al şarabını al. Abla şarapla iç. Bu arada Aydan da çaktırmadan deniyor. Aydan adam akıllı bir bölseydin yarıya. Tat. Sevdin mi? Ben seni sevdiğini düşünüyorum. Numarayı keselim. Aydan. Şimdi Aydan kusacak arkadaşlar şu an.
Gerçekten sucuğu. Ben yerim bu arada yesem.
Hı hı.
Çünkü sucuğa benziyor. Yani kafamda onu hayal ederek yiyorum. O kadar.
Tamam. Köpek balığı tattım, mekandan çıktım. Ee, kişi başı on sekiz euro ödedik. Yani hemen hemen yedi yüz otuz küsür lira yapıyor kırkla çarpınca. Ee, aslında balık yediğim için normal bir tık. Bir de şu var, e, doyurucu. Yani benim size tavsiyem bu mekana kesinlikle gelebilirsiniz. Ee, mekan beklentilerinizi karşılıyor. Aydan'ın yediği tavuk yemeğinden ben de tattım. O da çok güzeldi. Sadece şu var, patladık.
Yani buraya gelecekseniz e, bir porsiyon söylemeyin. Yarım porsiyon deyin. Çünkü gerçekten bir porsiyonu çoktu. Ve üstelik köpek balığında da ben yarısını yedim. Yarısından sonra hani artık e, ziyan olmasın diye ağzıma zorla tıkıyor gibiydim.
Ve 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 şeker sizi bir süre sonra bayıyorsa sakınlıkla, ha, sakınlıkla.
Sen sola gelsene. <laughs> Tamam, baştan al. Bir de şeker, pat, pat diye şekerden yiyorum.
<laughs> Evet işte şeker sizi bir süre sonra bayıyorsa sakın portakallı şarabı bir şişe olarak almayın. Tadımlık alın çünkü yani biri boğazınıza reçel döküyor kadar yakıyordu boğazınızı ve gerçekten bir kadeh yeterli o şarap için. Yani fazlasına gerek yok. Şişeyi alsanız şeker komasından bayılırsınız. Yani yiyemez, içemezsiniz.
Ben şeker sevdiğim için <laughs> valla Aydan'ın yarım şarabını da içtim.
Ben hostele mi kurayım?
Okey. İstiyorsan hostele kur, istiyorsan market olsun. Marketten alacak bir şeyiniz var mıydı bilmiyorum.
Yaralandı.
<laughs> İyi, tamam. Şimdi artık ne yapacağımıza bakacağız.
Günde üç
Bu mekana uğrayın ama gerçekten lezzetliydi yani. Aydan'ın yediği tavuk yemeği de lezzetliydi ve doyurucuydu. Günaydın, bon dia. <laughs> Artık <clears throat> benim de sesim neden bu kadar kötü bilmiyorum. Artık hostelden ayrılma zamanı geldi. Check-out'umuzu yapacağız. Bu güzel hosteli bırakıyoruz. Check-out'u yaptıktan sonra eşyalarımızı buradaki dolaplara bırakmayı teklif edeceğiz. iki euro bir ücreti var kişi başı.